Merhaba değerli spor severler. Bir boks antrenmanına daha karşınızda olacağız. Bugün yirmi üç Mart iki bin yirmi dört günlerden cumartesi, hafta sonu antrenmanını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Ramazan ayı olmasına rağmen sporcularımız yüzde sekseni yüzde doksanı burada. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kanalımızda izlenme sayımız bayağı yüksek. Fakat beğeni sayımız biraz düşük. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Biraz sürecek. Bir saat sonra.
Ben, ben, ben de koşayım mı?
Koş, sen de koş. Hadi. Eren başlayın.
Ayaklar öne. Sol. Ters. Geçti. Geç. Geç. Çevir beni.
Bunları iyice yap, bitireceğiz, tamam mı? Hadi. Sonra da geriye doğru bak. Hadi bakalım. Atıyorum. Bak, attım. Atıyorum. Bir, iki, üç. Atıyorum. Bir, iki, üç. Yavaş yavaş. Atıyorum. Bir, iki, üç. Atıyorum. Bir, iki, üç. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Gel. Şey, Adar. Hadi devam, hadi devam.
Devam edelim. Toplamda bir numaralı boksör sola atıyor, iki numaralı boksör sağa yatıyor, bir numaralı sağ çapraza yatıyor. Bak izleyin. İzle bak. Bir, hop bitti bak. Atıyor. Bir, hop bitti. Biraz daha kendinizi verin. Bak adam vurdu solu. Direkt sağa yatarak bak yaptı. Bitti. Vurdun solu, çapraza yattı. Vurdun solu, çapraza yattı. Bir daha göstereyim. Sol, çapraz. Bitti. Haydi bakalım. Hazır. Hayır, hayır, hayır. Sen soldun. Şimdi sen soldun sağ. Bitti. Yani yapacağın şu. Bir numaralı boksörün vuruşu bu. Sola atıyorum. Adam attı. Hop vurdum bak. Solu vuruyorum. Hop yattım. İkiyi vuruyorum. Gençler biraz düşünerek, düşünerek yapın. Yani mantık nedir? Adam sola attıysa, yana düştüyse ne vuracak zaten? Sağa vuracak. Bunu düşünmeniz gerekiyor. Hadi bakalım. Al. At. Sol. Bir round vuracak bir taraf yapacağız, tamam mı? Bir round vuracak bir taraf. Şimdi vuruş Eren'de. Eren solu vuruyor. Vurdun Eren solu. Eyüp üzerine doğru git Eren. Düz şekilde gelişine sağ direkt sol kroşe. Bitti. Tamam. Olay şu gençler. Ben şimdi oynuyorum. Adam da şimdi solu vurdu. Solu vurdum. Adam üzerime doğru geliyor. Sağ direkt sol kroşe. Sadece bu kadar. Oynadım. Solu vurdum. Sağ direkt sol kroşe gelecek. Sadece bunu yapıyorum. Hayır, hayır. Sen gitmezsen üzerine adam vurmaz ki. Bir anda gideceksin üzerine. Vur solu. Git. Ne? Bitti. Çık çık. Adımla geriye çık. Adımla geriye çık. Sağıyla geriye adam size doğru. Sen solu vurdun bak. Kaldırdın adamı. Olduğun yerde sağ sol vuruyor. Bak şöyle kalıyor. Sağ sol böyle kalıyor. Sizin ne yapmanız lazım? Solu vurduktan sonra bak. Sağ adımı geriye vurdum. Sol kroşeye vurmanız lazım. Yani sizin de kendi geriye çıkmanız lazım. Ondan sonra atak bitiyor mu? Bitmiyor. Adama ya vuramadıysan ne olacak? Bu sefer adam sana kontra atak yapacak. Hemen hazırlık pozisyonuna gireceksiniz. Sizin çalıştığınız model müsabakada karşılaşma bu ihtimali, muhtemel yumruklar. Onları adama vuracaksınız siz yani müsabaka yaparken. Onun için ne yapacaksınız? Bir sonraki adımı da düşüneceksiniz. Adama solu vurdum. Geldi sağa vurdum, sol vurdum. Bitti mi? Ya adama bir şey olmadıysa bu sefer o size vuruş yapacak. Onun için hemen bir sonraki hamleyi düşünmeniz ve hazırlanmanız lazım. Evet, şimdi değişiyorsunuz, diğer taraf yapıyor.
Sadece solunuzu çalışıyorsunuz. Solunuzu. Bak şimdi izleyin yukarıyı. Önce çift sol direkt vuruyorsunuz, değil mi? Çift sol. Sol sol bitti. Bak şimdi. Sonra sol yukarıya sol aşağıya vuruyorsunuz. Bir, iki, bitti. Sonra da sol aşağı sol yukarı. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken ne? Adam size çift sol vuruyor. Bak elim burada. Sol, sol. Neyle karşıladım? Kanatla karşıladım. Sol yukarı, sol aşağı vuruyor. Orada ne yapıyorum? Sol aldım. Bak aşağı hop. Bak, aldım hop. Veya da sol aşağı, sol yukarı vuruyor. Ne yapıyorum? Aldım, aldım. Yani ellerimi böyle aşağı yukarı indirmiyorum. Bir sen yapıyorsun, bir diğer taraf yapıyor. Vur. Bir, sol, sağ yapıyorsun. Bitti. Sol yukarı, sol aşağı vuruyorsun, sağ yine yukarı vuruyorsun. Sol, sol, sağ. Bitti. Sonraki neydi? Sol, sol aşağı, sol yukarı vuruyorsun, sağ yukarı vuruyorsun. Bitti. Bir, iki, sol. Sen bu şimdi. Bir, bitti. Gençler, hep sol, sağ, sol. Son modelimiz sol sağ direkt sol kroşe, peşine bir sol kroşe daha vuruyorsunuz. Bak göstersenize. Ve ikincisinden ne yapıyorsunuz? Sol alıyorsunuz. Tekrar. Bir, iki, sol. Kroşe. Devam, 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 devam. Haydi. Abi. Görerek, görerek, görerek. Oraya sol sağ direkt vuruyorum. İkinci düdük çaldığında da aşağıya sol sağ vuruyorum. Bak çöküyorsun. Önce yukarıya sol sağ, sonra da tam karnında, hep karın hizasında sol sağ direkt. Sağ direkt yukarı vuruyorsun. Hadi bak. Vur. Bitti. Şimdi aşağıya vuracak. Vur. Aferin. Çökerek. Sol sağ aşağıya. Sol sağ. Devam, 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 devam.
Dik dur, dik dur, dik dur. Vur sol sağ yukarı. Vur aşağı. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans et. Vur yukarı. Vur. Vur. Devam, devam, devam. Vur. Dik, dik, yukarıda, yukarıda, yukarıda. Seni diyorum ben. Dik, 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 dik. Bana biraz Gençler, gel, gel, gel.
Hadi başla. Salla bacaklarını.